Esra Aynalı ismim, Eskişehirliyim. Klasik otomobillere uzun zamandır eşimle birlikte merakımız var. Arabamız 1961 model Chevrolet İmpala. Direksiz, 250 motor, 4100 cc. Seviyoruz klasik otomobilleri. Çünkü bu ayrı bir keyif, ayrı bir haz, klasik otomobil tutkusu diyebilirim. Yani o bizim evimizin bir ferdi gibi bir kızımız var. Bu da ikinci kızımız. Gerçekten bir otomobilden çok ailemizin bir ferdi gibi görüyoruz onu ve çok seviyoruz. Hani Amerikan arabası, işte Chevrolet bizim için, eşim için ve benim için de ayrı bir tutkuydu. Ben gördüm arabayı. Duruşu, rengi, asaleti çok hoşuma gitti ve özellikle rengine diyebilirim. Çok temiz bir araba. Bursa'dan aldık. Yaklaşık 3 yıl oluyor. Plakası 16 AC 781 orijinal plakası. İlk Türkiye'ye geldiğinde bu plakaya almış. Yani seri olarak AC serisinin ilk plakalarından. Onun için biz de Eskişehir'e getirdiğimizde plakasını hiç bozmadık ve aynı şekilde 16 olarak kaldı. Otomobil direksiz. Bu da gerçekten ayrı bir hava katıyor. Özellikle yazın, yaz aylarında sürüş keyfi de güzel. Camların hepsini açtığımız zaman ayrı bir hava veriyor arabaya. Özellikle insanlar tarafından da çok dikkat çekiyor. Yolda giderken selam veriyorlar. Ne bileyim işte gayet güzel, yani olumlu tepkiler alıyoruz ve 7'den 70'e diyebiliriz. Yani klasik bir otomobil olmasına rağmen çocukların da çok ilgisini çekiyor. Çünkü onlar bunu sadece filmlerde, belki eski Türk filmlerinde görebiliyorlar ya da Amerikan filmlerinde. Ama 7'den 77'ye herkesin ilgisini çeken bir otomobil.
Alım süreci otomobilimizin 3 yıl önceydi yaklaşık. Uğur Bey ve Semra Hanım vardı bu otomobili bizim aldığımız kişiler. Biz onlarla ilk gittik tanışmak üzere, otomobili gördük ve onlar da inanılmaz bir derecede, onların da iki oğlu vardı. Bunu da bir kızları olarak, evin üçüncü bir çocuğu olarak görüyorlardı. Ve inanılmaz bakımlı, çok ilgi gösteriyorlar, çok seviyorlar otomobili. Ve biz otomobilin alım sürecini gerçekleştirdik. Zaten inanılmaz beğenerek yani gitmiştik oraya, almak üzere gitmiştik. Aldık ve sağ olsunlar çok ilgilendiler, çok ilgi alaka gösterdiler. Ve bizi Eskişehir'e uğurlarken arabayla vedalaşma sahneleri hiç gözümün önünden gitmiyor. Çünkü bize şunu dediler, biz size otomobil değil kız veriyoruz. Biz de onlara şunun sözünü verdik, biz de kızınızı alıyoruz, ona gözümüz gibi bakacağız. Artık sizin kızınız bizim kızımız ve size tekrar kızınızı getireceğiz dedik. Sözümüzde de durduk. Buradan onlara gerçekten selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Çünkü mükemmel insanlardı ikisi de. Bursa'ya gittik iki sefer. Bir otomobilin bakımı için gitmiştik. Bir de gezi olsun diye. Çünkü uzun yol keyfi çok güzel. Yani şehir içinde kullanıyoruz ama uzun yol keyfi bir ayrı bu araçların. Gittik, Uğur Bey, Semra Hanım'ı da ziyaret ettik. Onların da zaten klasik otomobil üzerine bir iş yerleri vardı. Yerlerinde ziyaret ettik. Çok memnun oldular. Artık bir bağ oluştu aramızda ve güzel bir dostluk oldu. Yani Chevrolet sayesinde Bursa'da da çok cici, güzel dostlarımız oldu. İnşallah onlar da Eskişehir'e gelecekler. Bekliyoruz en kısa zamanda. Eşim özellikle çok tutkun bu araçlara. Bakımlarıyla açıkçası o ilgileniyor. Ben sürüş keyfinde biraz daha ön planda oluyorum. Sürüş keyfi mesela ne bileyim normal araçlarınızla kasislerden geçerken çok yavaşlarsınız, frene basarsınız ve çok yavaş bir şekilde geçersiniz. Ama bu araçlarda tam tersi. Yani kasise geldiğinizde gaza basabiliyorsunuz. Çünkü inanılmaz bir hani nasıl diyeyim yaylanma oluyor. Tabii amortisörlerden de belki kaynaklı. Ve çok böyle keyif veriyor. Hatta bir küçük bir anı, kızımla birlikte gezerken böyle kasisten geçtik, çok hoşuna gitti. İnanılmaz hoşuna gitti. Çünkü hiçbir araçta bunu hissetmemişti. Yine geçelim mi? Hadi geri geri gel yine geçelim dedi. Yani o bile bunun farkına vardı. Sonra uzun yolda seyri çok güzel, çok rahat, iç mekan çok geniş, vitesleri otomatik. Keyfi inanılmaz güzel. Yani normal aracımız da var ama bunun keyfi apayrı.
Normal günlerde tabii kullanmıyoruz. Özellikle hani yağışlı havalarda ve kışın çıkarmıyoruz. Özel bir otoparkta duruyor. Garajımız var, orada duruyor. Bakımını aynı şekilde mesela eşim ve klasik otomobil sever Eskişehirli kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte zaman zaman bir araya geliyoruz. Böyle faaliyetlerimiz oluyor. Onlar da otomobillerini getiriyorlar. Bir istişare içinde, fikir alışverişinde bulunuyorlar. Birbirlerine yardımcı oluyorlar, ellerinden geldiğince destek oluyorlar yapabilecekleri bir şey olduğunda. Ama genel bir bakım yapılacağı zaman mesela yine Bursa'ya götürüyoruz. Çünkü ustası, yani bu Amerikan arabası olduğu için herkes açıkçası yapamıyor bunu, anlamıyor. Zaten anlamadıklarını da söylüyorlar. Öyle olunca biz de yine Bursa'yı tercih ediyoruz. Orada dostlarımız da var söylediğimiz gibi, hem onları ziyaret ediyoruz hem de bakımını yaptırmış oluyoruz. Şu an itibariyle bir sileceğimiz var. Yani onu da orijinal olmadığı için taktırmadık. Orijinalini bulabilmiş olsaydık tabii ki onu da istiyorduk. Açıkçası çok fazla orijinalini bozmadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu an itibariyle yok. Yani lastiklerimiz, motorumuz sıfır, kaportası da aynı şekilde. Belki boya ileriye doğru ama şu an pek bir bakıma ihtiyacı yok. Bakımlı hali.